Selamun aleyküm Devrem.
Aleyküm selam.
Merhaba Ali.
Ya kusura bakma.
Yok aga dert değil. Ben merak ettim sadece. Nefes geçmiş olsun.
Sağ ol Ali.
Esma'dan aldım haberi. Biraz önce de konuştuk. Özetle her şey kitabına uygun diyor. Ha öyle diyor da dur bakalım. Bizim de elimiz armut toplamıyor değil mi? Devrem. Sen karakolda olmaz dediğine göre var senin kafanda bir şeyler. Neyse kafandaki ben varım aga.
Benim bu Rüstem'i konuşturmam lazım. Vedat'ın yediği fışkıları ona saydırabilirsem o iti içeri tıkarız.
Süper planmış. Yalnız tek kusuru var. Rüstem içeride biliyorsun değil mi?
Aynen Devrem. O yüzden benim de hapse girmem lazım.
Çüş! Pardon yenge.
Ne demek bu?
Kardeşim, senin eben doğum sırasında seni tepe üstü yere mi düşürdü? Oğlum sen bıngıldaktan darbeli misin lan? Ha? Saçma sapan konuşuyorsun. Hapse girecekmiş. İyi, iyi Allah kurtarsın o zaman.
Ula bir dinle de.
Kusura bakma. Ya ben seni dinlemek istemiyorum. Oğlum bak bana desen ki aga gidip Vedat'ın evini basalım. Yiğit'i de alıp buralardan topuklayalım. Eyvallah lan buna da varım. Ama senin bu söylediğinin dinlenecek bir tarafı yok ya. Haksız mıyım yenge, sen de bir şey söylesene.
Ya ben Yiğitsiz yaşayamam diyorum. Bir de sen içeri gireceğim diyorsun öyle mi Tahir?
Hay ağzına sağlık.
Ya ula başka yolu mu var?
Ya arkadaş tamam. Hepsine tamam. Bir şekilde sen içeri girdin. Sonra? Hadi diyelim ki nasıl olduysa Rüstem'le de yan yana düştün. Tahir.
Konuşturacağım işte Devrem.
Tabii. Rüstem de zaten diyordu ki Tahir'cim sen buralara kadar geldin, zahmet ettin. Ben de ne var ne yoksa sana bir bir anlatayım. Süper planmış.
Ula übüğünü sıkıp konuşturacağım.
Hapiste. Sen içeride adamın ağzını burnunu kıracaksın. İtiraf alacaksın. Bu sırada diğer mahkumları, gardiyanları, hapishane müdürü hepsi havaya bakacak değil mi? Ha bir de üstüne içeride ceza alacaksın. Mis.
Bu da bir tek şey gösteriyor. Çaremizin olmadığını, elimizden hiçbir şeyin gelmediğini, gelmeyeceğini.
Yok yenge, yani şimdi öyle de demeyelim de.
Tahir sen bana pes etme dedin ya. İşte sen de görmüşsün. Başka yolu yok. Ben kendimi hafta sonlarına alıştırsam iyi ederim. Nasıl olacaksa artık.
Nefes. Nefes! Nefes! Nefes!
Nereye gidiyorsun? Beni bırakıp nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum Tahir. Sen beni bırakıp nereye gidiyorsun? Hapse mi?
Tamam. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Sen de gitmiyorsun. Sen buna inan. Sadece buna güven. Tamam mı?
Benim zaten tutunacak başka bir şeyim yok. Bunu da bırakırsam düşerim.